Sen bilirsin. Prenses.
Baba!
Efendim Gökhan.
Ya baba bizim evin önünde şamata var ya.
Selamun aleyküm.
Dedik başımıza geldi ne işler genç.
Evet arkadaşlar, bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta garip bir şekilde viral olan videoları izleyeceğiz. Onlar neler? Başlıktan ve kapaktan görmüş olduğunuz üzere bir tane Fatma var Esra Erol'da. Onları inceleyeceğiz, onları izleyeceğiz. Onun dışında arkadaşlar bir hayırlı olsunuzu alırız. Bir tane koltuk aldık sonunda. Aylar sonra. Ay sonunda da güzel bir şey daha alacağız. Onun da haberini şimdiden verim, ne olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Atarsanız sevinirim. Uzun videolar tutuyor. Çok teşekkür ederim. Uzun videoları gerçekten izliyorsunuz. Sabırla beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Uzun videolara da devam edeceğiz. Şu videoda zaten demiştim, eğer ki bu video güzel izlenirse uzun videolar çekmeye devam edeceğim diye. Ve video tuttu. Uzun videolar çekmeye devam edeceğiz. Videolarımız izlenmeye devam ettikçe sürelerimizi daha da uzatacağız. Evet yoruluyoruz. 2 günde bir video atmamıza rağmen, uzun video atmamıza rağmen evet bu zor bir şey ama biz de kolay insanlar değiliz, öyle mi? Ne sen ne de ben. Hadi be. O zaman hadi videoya başlayalım. <laughs> Felsefe yapma lan alfa çocuk. Felsefeci çocuk Göko. Biraz bunu yakınlaştırsam ne olur? Biraz daha yakınlaştırsam ne olur? Arkadaşlar bu arada 1-1,5 ay sonra efsane bir şey gelecek. Gerçekten kimsenin tahmin edemeyeceği, kimsenin aklının ucundan bile geçemeyeceği bir şey yaptım. Ve onu bir ay, 1,5 ay sonra sizlere sunacağım. Beklemede kalın. Buradan da bir flashback atarım sizlere. Alfa çocuk Göko'ya videoların kısa dendiğinde.
Kaç günü bile halsizlik çöktü. Gözüm bak. Ay bir dur anne. Olmaz.
Anne bir dur. Bir sakinleş baba, sakinleş tamam. Fatma'ya çok başarılı bir operasyon yapmışsın bacım, eline sağlık. Evet bu operasyon gerçekten başarılı bir şekilde sonuçlanmış ama yapılması gereken bir operasyon daha var. Onu da biliyorsunuz siz hepiniz arkadaşlar. Burada ben dillendirmek istemiyorum. Yorumlarda bol bol göreceğimize de eminim ama yazmasanız da olur be kral, yapmayalım. <laughs> Gerçekten biraz hoş bir görüntü değil. Sıkıyor beni ya demiş.
Kıyametler kopar bu konular konuşulurken yayın bitiyor.
Sıkıyor beni ya.
Ha? Ahmet ve Fatma normal hayatına dönüyor.
Pantolon.
Ne sıkıyor?
Pantolon şuraları sıkıyor. <laughs> Rahat edemedim.
Ha?
Rahat edemedim
Ya dedim.
Tamam, ne isteyelim?
Esra.
Bir eşofman altı falan bir şey
Olur olur.
Yok ya.
Getir getir.
getirsinler mi?
Aşağı Cuma günü makineye attım, bol olur belki. Yıkadım yine de bol olmadı.
Kral yıkayınca daha çekmez mi? Ben mi yanlış biliyorum? Yani bugüne kadar evet çok bu konularda hakim değilim ama ben öyle biliyorum. Peki Fatma'nın bir dahaki bölüme body Ekrem gibi gelmesi yok mu?
Kung Fu.
Kung Fu. Eşortman anlamında.
Çevremde de istemedim.
Hem madde nasıl bir şey?
Madde nasıl bir şey söyleyin, merak ettim.
Yani en azından bundan koruyorsunuz. Biz her şeyi yapabiliriz ama bundan korunalım. Buna da şükür.
Gerçekten ciddi madde nasıl bir şey?
Ya inşallah Fatmacığım ona da düşmezsin.
Ya nasıl bir şey onu söyleyeyim bari ya.
Tamam.
Fatmacığım ben sana açıkladım. İnsanlar servetini yatıraraktan kafalarını güzelleştirmeye çalıştı ama senin ulaşmış olduğun kafanın yarısına bile ulaşamadıkları şeye madde denir. Nokta. <laughs> Bir de şöyle bir şarkısı var, hiç unutmam.
Maddelerde rüzgar,
Aşkıma öylece.
Madde miydi lan o? Cadde miydi? Neyse. Ona yakın bir şeydi.
Biz kötü bir şey yapmadık yani. Kötü niyetimiz de yoktu. Çok
O parayı sen ne olarak kazanıyorsun?
Ne oluyor lan?
Nasıl kazanıyorsun?
Hangi parayı?
Vallahi onu bilmiyoruz biz. Daha yeni açtık da daha bilmiyoruz nasıl oluyor. Nasıl
Niye?
TikTok.
TikTok'tan hediye karşılığı. TikTok'tan hediye karşılığı Fatma'yı göster diye.
Çoğu ben böyle araştırdım işte. Fatma da araştırdı, ben de araştırdım.
Kendini pazarlasaydın karını pazarlayana kadar.
Ne pazarlayacağım ya?
Ne?
Ne oldu?
Ne oldu? Fatma bir dünya.
En çok parayı veren benim yüzümü görür diye sen kendini yapsaydın o kadını, o kızı niye ekrana sürüyorsun?
Aa, bana da veren oluyor ya, sıkıntı yapma.
Sıkıntı. Sıkıntı ne? Kardeş.
Sana var ya gerçekten elimin tersiyle bir çarparım Ahmet.
Elimin tersiyle mi? Karşıma gelip abla dediğiniz zaman
emin olun öyle bir tokat yapıştıracağım ki.
Hiç çocuk mocuk dinlemeyeceğim.
Anladınız mı?
Anladık abla. Nurseli abla.
Nurseli, Nurseli, Nurseli. Kurban olanlar Nurseli. Etiketlerin günleri.
Ne oluyor? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ay Melahat abla.
Ya niye susturuyorsun, ne güzel dinliyorduk ya. Allah Allah. Yazıklar olsun sana. Susturdum.
Anne.
Efendim. Anne deme bana.
Ne oluyor lan?
Anne deme.
Bu ne, yazılıdan 30 aldığımda annemin anlık mut mu? Anne.
Hanım bir şey diyebilir miyim?
Tabii buyurun. Buyurun.
Şimdi Ahmet için bir şeyler söyleyeceğim. Şöyle.
Söyle.
Bu aile için, bu kız için öncelikle aldığı aylık maaş, engelli maaşı 600-650 civarında. 10 yıl toplamı 79 milyar 200 milyon.
İyi para. İyi para ama ben bir şeyler duydum. Yani herkesin zaten ağzında da 4700 lira diye bir söylenti var sağda solda. Ben onun doğru olduğunu düşünüyorum çünkü bu fiyat 600 liralık falan fiyat değil. Bu adamın da zaten ne amaç doğrultusunda bu kadınla birlikte olduğu açık ve net ortada gibi geliyor bana. Haksız mıyım?
Ben Hatay Samandağ ilçesinden Aydın Merik. 10 yıl 79 milyar 200 milyon para yapar.
Evet amcacığım.
Sizin vasıtanızla söz veriyorum. Size 79 milyar 200 milyonu vereyim. Adama verin, bu gariban aileden uzak dursun. Başka bir diyeceğim yoktur benim Esra Hanım.
Diyor ki Fatma'nın engelli maaşını bu kadar ay ay beklemesin. Ben ona toptan vereyim, o Fatma'yı boşasın, annesinin evine dönsün, hepimiz rahat edelim diyor.
Demek ki o her şeyi parayla satın alacağını bir sanıyor.
Sen işte parayla satın almak yerine çalmayı tercih ediyorum diyorsun.
O daha iyi.
Milletin acısı bizim eğlencemiz olmuş arkadaşlar. Yani bunları bizim önümüze sunan, bunları bize gösteren insanlar utansın. Yani şu anda TikTok'ta, televizyonda, her yerde bunlar gündem. Ve gerçekten bilmiyorum acı çekiyorlar mı, orada bir acı çeken belki de kızın annesi vardır ama harbi milletin acısı bizim eğlencemiz oldu burada. Bakıldığında gerçekten trajikomik bir olay. Ne diyelim? Esra Erol Fatma canlı yayında annesine saldırdı. Aha!
Fatma. Tüm bu olanlarda.
Kavga var. Saldır Fatma!
Gel.
Fatma'yı seviyor.
Oy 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 oy.
Tamam gel.
Allah seni bizi.
Tekmeyi gördün mü orada? Abi gerçekten çok komik ya. Vallahi çok komik olaylar dönüyor. Yani bu sadece hani biz TikTok'ta ne kadar iğrenç şeyler, ne kadar kurgusal olaylar var diye inceliyoruz ya. Bunların gerçek hayatta da olduğunu bize gösteren, yani sadece TikTok'ta değil. Bunlar zaten geçmişten günümüze televizyondan geldi. Şimdiki TikTok televizyonu örnek alıyor. Ama sadece çok amatör oldukları için bu kadar ilgi çekiyor veya ne bileyim bu kadar aşağılanıyorlar. Televizyondakiler bunu daha kurgusal, daha profesyonel yaptıkları için anlamıyorsunuz. Ama bunlar gerçekten her yerde var. Bilmiyorum ama bunlar da gerçekten kurguya yakın içerikler. Kurgu mu değil mi? Emin değilim ama kurguysa da vallahi dünya ne halde gelmiş kral. Yani ne bileyim abi, burada bu şekilde insanların hayatlarını göz önünde herkese seyrettirmek ne kadar doğru? Yani bunları kendi içinizde de yapabilirsiniz. Bazı olaylar gerçekten kimseye aktarılmadan halledilebilecek olaylar ama bunları televizyona sunuyorlar. Zaten biliyorsunuz Esra Erol daha önce de bir evlilik programı sunuyordu. Oradaki bütün kurguları, bütün sahtekarlıkları, bütün sahte insanları biliyorsunuz, şu anda zaten hepsi de itiraf etti. Bunlar da kurguysa artık diyecek lafımız yok. İleride kokusu çıkar. Ve eminim ki evlenme programları gibi bunlar da yakında son bulur.
Çıktım, hava aldım, biraz ağladım.
Aha.
Arada da TikTok çekmişler yalnız bu kadar acının arasında.
Oo, ama
Mesela bu kadar stres, sıkıntı.
Nerede gördünüz efendim?
Nereden mi gördün?
Nerede gördünüz diyor.
Evet. Türkiye görmüş.
Ben gördüm. Ben gördüm kral.
Beni konuşuyorlar, oh, çok boş konuşuyorlar. Gözümde küçülüyorlar, çıra gibi yanıyorlar.
Tiplere baksana Allah aşkına ya.
Deliler, deliler, benle aklını yediler.
Şu fotoğrafı.
Deliler, deliler, benle aklını yediler.
<laughs> İkinci.
Çekemiyorlar bizi.
Çekemiyorlar.
Aha, aha.
Çekemiyorlar bizi.
Kıskanıyorlar. Aha, aha. Onlarda para çok. Aha, aha.
Evet, burada da müzik yetmemiş arkadaşlar. <laughs> Resim biraz fazla gelmiş fotoğraflar. O yüzden burayı biraz sessiz almışlar. Allah'ım tiplere bak, delireceğim.
Lütfen bana bunu yorumlar mısınız? Bir şarkının sözleri, yani bu şarkı niye seçildi?
Ya Esra abla vallahi vallahi şaka yapıyorsunuz ya. Vallahi. Abi yemin ediyorum ne şarkısı koymuş işte oraya şarkı.
Sizi anlamayan deliler kim?
<laughs> Siz anlamayan deliler kim diyor. Ananı satayım. Abi herkes troll bak. Herkes yaşıyor orada kafada. Ne yapıyorsunuz da çıkıyorsunuz yayına? Abi harbiden işi daha da komikleştirmek adına değil mi bu sorular ya? Yemin ediyorum ondan soruyor bak.
Gülşah mı geldi?
Canlı yayın.
Nerede Gülşah?
Araba iste diyor.
Bize araba yollasanıza.
Oh.
Araba yolla alsanıza bize.
Araba yollarsanız ya bize.
Araba alın, ben Ahmet'ten ayrılacağım.
Aha. Araba atın ben Ahmet'ten ayrılacağım diyor.
Kim bana araba alırsa ben Ahmet'ten ayrılacağım.
Ahmet şok.
Ahmet sarhoş mu? Hayır, sarhoş değil.
Ahmet ayık.
Niye sordun?
Kral bu baya baya okumayı falan da biliyor ha. Ahmet sarhoş mu hiç kekelemiyor da. Çatır çatır okuyor. Bunda var bir şeyler kral. Bunun akli dengesi baya yerinde gibi gözüküyor ha. Ve hype'ı yakalayan nerede olursa olsun direkt TikTok atılması. Çünkü canlı yayında para var. <laughs> Ve lan orada mı? Çatlayanlar orada mı? Onlar da orada mı? Yani bu ikilinin de zaten bu şarkıyla video çekmesi da gayet doğal. Bu ikilinin ilişkisiyle zaten diğerlerinin ilişkisi de eşdeğerde sayılır.
Kurban olduğum olursa seninle olsun.
Oo.
Olmazsa sonu ölüm olsun. Varsın mutluluk olmasın. Ben seninle mutluyum.
Kurban olduğum olursa paranla olsun. Paran yoksa yanımda yoksun.
Sırf para için evlendin lan. Baban yaşında adamın koynuna.
Bir de yorumlara yazmış ki 4700 kere maşallah. <laughs> Anlayan anladı yazmış. Maaş muhabbeti büyük ihtimal. Benim o. Benim o. Kimseye vermem. Benim o. Arkadaşlar fotoğrafları farklı farklı videolar yaparaktan kullanıyorlar. İşte yaratıcılık. Gördünüz mü? Gördün mü? Adam aynı fotoğrafları farklı müzik koyaraktan iki video yapıyor aynı anda. Hangimiz bunu düşünebilir ki? Abimiz düşünmüş. Benim o diyor bir de. Bir de yazmış aynı şekilde yorumlara 4700 lirayı ben alsam ben de kimseye vermem benim o falan diyor.
Güzel kızsın ha.
Oo, roleplay.
Yakalamışım.
Gerçekten güzel. Kaşı gözü ayrı güzel.
Şuradandan mı yapmış mikrofonu?
Küçücüksün Fatma.
Kadehi güzelden.
Ha?
Kadehi güzelden.
Başladı bir daha.
Evet arkadaşlar, son olarak da bu programın ne kadar aciz, ne kadar acınası, ne kadar utanç verici olduğunu gösteren bir tane videomuz var. Onu izleyeceğiz. Gerçekten çok garip.
Gözünün içine baka baka seninle ilgili asılsız suçlamalarda bulunan birine, 4 tane çocuğunu bırakıp giden birine hala ayaklarının üzerinde eğilip beni affet gel barışalım diyorsun.
Gurur diye şey nerede kaldı?
Ne yapayım aşkım? Seviyorum.
Sevmek değil.
Ama dön evime.
Nesini seviyorsun? Bir dakika.
Evime dön.
Onur, nesini seviyorsun?
Evet, zaten Esra Erol'un orada anlatmış olduklarını gördünüz arkadaşlar. 4 çocuk da seni bırakmış falan filan, tam dinleyemedim. Dinlesem de unuttum. Bu utanç verici görüntüleri yerin dibine gömmemiz gerekirken biz hala insanların gözüne gözüne sokmaya devam ediyoruz. Bu da gerçekten bizim, sizin, ülkenin ayıbıdır. Yani böyle programların yayınlanması gerçekten çok üzücü. Yani sigarayı sansürlerken böyle programları yayınlamak ne kadar doğru bilemiyorum arkadaşlar. Çok da uzatmayalım. Ülkenin genel hali gitgide devam ediyor. Bu sadece TikTok'ta değil, her yerde var görmüş olduğunuz gibi. Televizyonu aç cringe, TikTok'u aç cringe, Instagram'ı aç cringe. Her yerde cringe var. YouTube'da da var. YouTube'da da var. Onları da ileride inceleyeceğiz. YouTube'da gerçekten evlilerle öpüşenler falanlar filanlar az çok görmüşsünüzdür siz de. Arkadaşlar buraya bir tane yazı bırakıyorum. Bu yazıyı yorumlara yazarsan sen de diğer videonun başında kendini bulabilirsin. Hepinizi çok seviyorum.
Turn down for what?